Evet arkadaşlar, bu kelime anlaması zor bir kelime.
Onu asmayacağız oğlum. Onları asacağız.
Mom and pop outfit.
Değiştiriyoruz aşkım.
Bu bildiğimiz outfit giysi değil.
Her zaman aynı tarz değil. Bu sefer de böyle.
Mom and pop da alakalı değil. Önce bir filmden o ekranı paylaşayım.
Anneciğim, onu da başka bir asarız.
Tamam mı?
Bugün böyle.
Filmden söyledikten sonra, dinledikten sonra buraya geçelim.
Başka yapar.
Even a stop clock is right twice a day.
Bu çok güzel duruyor.
But this is no mom and pop outfit, okay?
Çocuğum, onu da asarız. Dur bir şunları bir sonra.
I dug around a little. They're owned by Chuck. I got lucky, right?
Tamam mı?
Even a stop clock is right twice a day.
Devam mı? Zaten bu roman havası aklıma geliyor ya.
But this is no mom
Tamam mı diyor ya.
This is no mom and pop
and pop outfit, okay?
outfit, okay? Ne demek? This is no mom and pop outfit, okay? Şimdi buradan baktığımızda arkadaşlar, mom and pop ne demek? Şimdi mom and pop demek aile bireyleri tarafından yapılmış küçük işletme, küçük iş demek. Hani mahalle bakkalı gibi küçük iş demek. Mom and pop. Used to describe a small business that's owned and operated by members of the same family. Aynı aile bireyleri tarafından yürütülen küçük bir a mom and pop business or store demiş. Outfit ne demek? Bakın, aynı zamanda yanında bir de outfit var. Outfit ne demek? Giysi gibi geliyor ama değil. Outfit diğer anlamı an organization or a group. Yani burada diyor ki or company merged with another consulting outfit.
Söyle bebeğim.
Başka bir organizasyonla birleşmiş, grupla birleşmiş.
Yani bu aşkta da şöyle şöyle.
Burada diyor ki this is no mom and pop outfit, okay. Ne demek yani?
Olacak çocuk, dur şunun şeklini çizeyim bir tane.
Bu yani küçük bir işletme değil, küçük bir iş değil, küçük bir grup organizasyon değil.
Onları bir kombinleyelim bakalım nasıl oluyor.
Tamam mı?
Bak anne bana.
Diyor. Bunu anlaması biraz zor ama bu şekilde manalarını bilerek anladık.
Bak bak. Bak bak anne.